Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz üzere inşaat sonrası beton harcıyla tıkanmış bir lavabo bulunmakta. Bu büyük ihtimalle tıkanmış. Bu lavaboyu Özkimsan tarafından üretilen OK-103 konsantre beton harç sökücüyle bu betonu sökeceğiz ve lavabomuzu açacağız. İlk öncelikle size kullanım şeklini söyleyeyim. Ağır, ağır kirlilikte sulandırmadan kullanmamız gerekiyor. Orta kirlilikte 1-2 oranında, hafif kirlilikte 1-5 su ile seyreltilerek kullanılır. Uygulanan yüzeyi daha sonra bol su ile durulamanız gerekiyor. Ama kesinlikle maske ile tıbbi eldiven kullanmanız şart arkadaşlar. Ürünü sıkıyorum. Hemen tepkimeye girdi. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar, hemen çözüldü. Şöyle suyu. Ürünümüz biraz ağır arkadaşlar. Astım hastası olan arkadaşlarımız dikkat etsin.
Kapalı alan olduğu için profesyonel bir maske kullanılabilir. Daha fazla sıkmaya gerek yok.
Ürün çözüldü. Hatta lavabomuz da açılmış durumda.
Kalın tabakalara ikinci kere kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Onu da direkt alıp dışarı atabiliriz. Çözüldüğü için. Kapalı alan olduğu için maskeyi biraz daha profesyonel bir maske kullanabiliriz. Biz alışık olduğumuz için sorun olmaz diye düşündüm.
Kesinlikle. <laughs>
O öksürükler
Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle maske ve eldiven kullanmanız şart. Astım hastalığı olan,
aslında değil yani profesyonel bir maske kullanılması kapalı alanda. Yani dışarıda sıkıntı olmaz da kapalı alanda kullanılması çok önemli. <coughs> Lavabo da açılmış durumda galiba şu anda.
evet, lavabomuz açıldı.
Eğer tıkanma içerisindeyse ürünü boşaltın zaten. Kapalı olarak bir 20-25 dakika beklesin. Daha sonra çeşmeyi açabilirsiniz. Ya da bol suyla kurulayabilirsiniz.
Çözünme şu şekilde gerçekleşiyor.
Şöyle gösterelim.
Şu kısımlardan da sökerken hani herhangi bir çizilme vesaire yok.
Bunlar
Onlar da hepsi çözüldü. Normalde kazımaya çalıştığınızda bu fayans çiziliyor. Hem kötü bir görüntü oluşturuyor hem de kullanılmaz bir hale geliyor zamanla. Şu anda lavabo açıldı mı su tamamen gidiyor.
lavabomuzu temizledik. Açıldı. Şöyle temizleyelim.
Evet, temizliğini de gösterelim. Elinize sağlık Öykü Hanım bu arada. Kusura bakmayın, bu şeyler, maskeler benim tecrübesizliğim. Evet.
Şöyle lavabomuz da açıldı ve beton harcı tamamen söküldü arkadaşlar. Şöyle ürünümüzü de gösterelim. Özkimsan tarafından üretilen ok-103 konsantre beton harç sökücü ile tıkanan lavabomuzu temizledik arkadaşlar.
Ayrıca tamamen etrafı betonla kaplanmış olan lavabo. Bulunduğumuz alan inşaat, tamamen her yer kapalı. O yüzden de hiç de havalandırması yok. Ondan dolayı da bizler biraz etkilendik.
Kesinlikle.
İzlediğiniz için teşekkürler.